Adlandırmalarla alakalı biraz örnekler yapmaya çalışacağız. Ben içlerinden bazılarını, birkaç tanesini böyle yapacağım. Örneklendirme vereceğiz. Böyle bu şekilde. Daha sonra arka sayfamızda burayı durdurup bakabilirsiniz. Hepsinin yapıları mevcuttur. Buradan kendiniz yapabilirsiniz diyoruz. Şimdi ben biraz nasıl bulunduğu hakkında bilgi verip şöyle biraz yapmaya çalışacağım. Şöyle şu üç satır gözümüzün önünde olsun. Peki. Şimdi <clears throat> diyor ki aşağıda verilen bileşikleri adlandırınız. Formülü verilen bileşikleri adlandırınız demiş. Bir iyonik bileşik var elimde. Sodyum değişken değerliği yok. Dolayısıyla buraya ne yazıyorum? Sodyum, sodyum oksit. Sayılarla hiçbir işim yok. Değişken değerli metal olsaydı söyleyecektik. Potasyum, potasyum bromla bittiği için brom sonuna ürekini getirdim. Sodyum, sodyum azotla bittiği için nitrür kelimesini kullandım. Alüminyum, alüminyum S ile bittiği için, kükürtle bittiği için sülfür kelimesini buraya ilave ediyorum. Burasına gelelim. <clears throat> Gümüş, gümüş, klorür ifadesini kullandım. Demir yıldız attım. Değişken değerliği vardı burada değil mi mesela? Demirin değişken değeri nasıl bulunurdu? Şurasını sıfır yazdım. Brom eksi bir. Burası eksi iki yaptı. Burası x yapmıştı. Yaparsan artı iki olarak görürsün. Dolayısıyla demir, demir iki bromür. Bromür şeklinde ifade ederiz. <clears throat> Şuraya geldik. Şuraya gene dışarısında sıfır dedim. Eksi bir oldu burası. Eksi üç buradan geldi. Dolayısıyla burası artı üç olmalı ki sıfır versin. Demirin nesini kullanmışım? Demir üç bromür şeklinde ifade edebiliriz. Mesela kalaya geldik. Kalayın değişken değerliği var. Gene aynı şekilde buluyoruz. Burası eksi iki. Burası demek ki artı dört oldu. Kalay, kalay dört oksit. Sorularda şöyle gelebiliyor. Bu hani biz sayıları e, parantez içerisinde Roma rakamıyla yazıyoruz ya. Mesela dördü normal dört şeklinde yazarsa bunu yanlış diyeceksin. Yani ille Roma rakamıyla olmak zorunda. Mesela kalsiyum, kalsiyum, karbonat. Mesela sodyum, sodyum, değil mi şu? Şunun da adı neydi? Sülfat. Sülfat şeklinde ifade edebiliriz. Mesela burası nedir? Alüminyum. Değişken değerli yok çünkü bunların. Ee, alüminyum. Alüminyum da deniyor buna bu arada. Sülfat. Sodyum.
Sodyum. Şu bikarbonat köküydü. Bikarbonat ifadesini kullanabiliriz. Bir de yan tarafa geçelim. <clears throat> Yan tarafta neler var ona bakalım şimdi. Burası gördüğünüz gibi bunlarda ne olmuş oldu? Kovalent bileşikler. Kovalent bileşiklerde e, Türkçe adlandır, Latince çevir ifadesini kullanmıştık. Şunu seçelim. Daha iyi olur diye düşünüyorum. O zaman ne oldu şimdi burası? Normalde ne demem lazım? Mono, mono, azot, azot, mono, oksijenle bittiği için oksit demem lazımken birincide mono varsa atılırdı. Tamam. Fosfor, monosunu söylemiyorum. Fosfor, tri, ne diyorsun? Klorür ifadesini kullanabilirsin. Neydi bu? iki tane azot, beş tane oksijen vardı. Azot, azot, penta, oksit şeklinde adlandırabilirsin. Burası ne oldu? Monokarbondaki monoyu söylemediğim için direkt karbon diyorum. Birincide bir varsa, mono varsa söylenmiyordu. Karbon, tetra nedir? Klorür ifadesini kullanıyorum. <clears throat> Başka? Şöyle bunları buradan bakabiliriz. Gene aynı şekilde burada birkaç tane de buradan yapalım. Di iki tane olduğu için diklor, diklor, hepta oksit şeklinde <clears throat> adlandırabilirim. Mesela bir tane var, monosunu söylemiyorum. Karbon, di, kükürtle biterse sülfür kelimesini kullanabilirdik, değil mi? Başka burada <clears throat> mesela oksijen, oksijen, diflorür dedik, değil mi? İyot, iyot, tri, klorür, klorür, karbon, karbon, dört tane olduğu için tetra florür. Burada bir olduğu için mono söylenmiyor. bir olduğu için mono söylenmiyor, değil mi? Burada da gene aynı şekilde bir olduğu için mono söylenmiyor. Bak gene burada da bir var. Mono söylenmiyor. Gene monosu söylenmediğini söyleyebiliriz. Evet, bu şekilde e, e, birkaç tane köklü yapalım. Şunu yapalım mesela. Sodyum, sodyum, H S O dört bisülfat. Ne demiştim? Başında sülfatın başında hidrojen varsa bi olarak karşımıza e, çıkabileceğini söyleriz. Mesela şurada değişken değerli metallerimiz var gene. Şunları yapalım. Dışarısı sıfır dedim. Oksijen eksi iki. Burası ne olmak zorunda? Artı bir olsun ki bir kere iki iki. Eksi iki ile toplarsam sıfır verir. O halde ne oldu burası? Bakır bir oksit Mesela burası ne oldu benim için? sıfır, eksi iki iken burası artı iki olmalı ki sıfır versin. O halde ne diyorsun? Bakır, bakır Roma rakamıyla iki oksit <clears throat> şeklinde söylüyorsun. Yine değişken değerli yapalım. sıfır, burası eksi bir, burası ne olacaktır? Eksi iki geldiği için burası artı iki. Civa, civa iki klorür şeklinde <clears throat> yapabiliriz. Mesela şunu yapalım. Bu bir köktü değil mi? Amonyum, amonyum klorür ifadesini kullandım. <clears throat> Peki şurada isimleri verilmiş. Birkaç tane de onlardan yapalım. İsimlilere bakacak olursam iyot triflorür demiş. İyot bir tane, doğru mudur? Peki triflorür dediğine göre florun altına üç ifadesini koyabiliriz. Diklor monooksit demiş. Klordan iki tane var. Bir tane oksijenimiz var. Fosfor pentaklorür demiş. Şöyle yapabiliriz. Mesela azot bir tane olduğu için söylenmiyor. Azot triklorür, yani yanına üç tane şundan koyabiliriz. Değil mi? Mesela diklor pentaoksit demiş bize. Diklor dediğine göre iki tane buraya koydum. Pentaoksit, yani oksijenden beş tane olacağını söyleyebiliriz. Hidrojen klorür ne yıldız atmıştık hatırlayalım değil mi? Bunun adlandırması iyonik bileşik gibiydi. Hidrojen klorür, yani hidrojen monoklorür ifadesini kullanmıyorsun. yedi A grubunun oluşturduğu asitler iyonik bileşik ve suda iyonlarına ayrıştığı için iyonik bileşikler gibi adlandırılabiliyor. Şuna bakalım. Diazot, diazot, diflorür. Diazot, diflorür şeklinde adlandırmış olduk. Peki <clears throat> burada şu şeylerden de bir tane adlandıralım. Mesela kalsiyum sülfat diyeceğim. Normal yapıyorum. Kalsiyum sülfat penta beş demekti. Suyu hidrat olarak söylüyoruz. Yani kalsiyum sülfat şu kök kısmıdır. Penta şurasıdır. Şurasına da hidrat kelimesini kullanmış oluyoruz. Bu şekilde adlandırmalarımızı yapabiliriz. Ee, umarım faydalı olur size. Şöyle ben şöyle yapalım bir tane. İstiyorsanız şöyle durdurup kendiniz de yapabilirsiniz. Şöyle biraz daha aşağı kaydırayım. Bir de burayı durdurmuş olursunuz. Evet.
Burayı da alabilirsiniz. Karşılarınızı kendiniz deneyerek yapabilirsiniz. Burası deniz, derya, derya, deniz, bir sürü var. Burada çözümlerimiz var. İsimlendirmelerimizin, adlandırmalarımızın çözümleri de bu sayfamızda bulunuyor. Bir sonraki videoda zayıf etkileşimlerden devam edeceğiz.